Yeni bir Zula videosundan hepinize merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir hesap dizme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlerin de hesabını dizmemi istiyorsanız videonun bir kısmında bir kod vereceğim arkadaşlar. O kodu bana Instagram adresinden göndermeniz gerekiyor. Instagram adresimi açıklama kısmına bırakacağım. Sizin de hesaplarınızı dizmemi istiyorsanız kanala abone olmanız gerekiyor. Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor ve size vereceğim kodu bana Instagram'dan göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kod videonun bir kısmında olacak. Onu alıp açıklama kısmında bulunan Instagram adresine göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bugün İsmail kardeşime çıktı. Bildiğiniz gibi bir önceki videomda da vardı hesap dizme videosu. Oradaki kodu bana göndermiş bu kardeşim. Bu kardeşime çıktı. Arkadaşlar her pazar günü bir arkadaşın hesabını dizeceğim bundan sonra. Sizin de şansınız yüksek artık. Ama lütfen bana abi benimkini diz, benimkini diz diye yazmayın arkadaşlar. Hepinizinkini dizmeye çalışacağım. Sizler benim yanımda olduğunuz sürece ben de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugün İsmail kardeşime çıktı. Şöyle Ekim fırsat sandığı gelmiş abi. Çok güzel değil mi? Bak 5 adet destansı kuantum veriyor. 5 adet süper kuantum veriyor. 5 adet kuantum garantili veriyor. 15 tane kuantum veriyor abi. Şunu alıyorum hemen. Aldım abi. Bak şuna bak ya. Çok güzel. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Yapmanız gerekenler kanala abone olmak, açıklama kısmında bulunan Instagram adresinden beni takip etmek ve videonun bir kısmında kod vereceğim. O kodu bana Instagram adresime göndermek arkadaşlar. Siz de bunları yaparsanız sizin de hesabınızı dizebilirim. Bu ilerleyen zamanlarda 2 günde bir kişinin, 3 günde bir kişinin gibi bir süreye düşecek arkadaşlar. Yani herkesinkini dizmeye çalışacağım ama lütfen bana ilk benimkini diz abi diye yazmayın. Şans abi kime çıkarsa bak ilk benimkini diz, ilk benimkini diz yazanlara cevap vermeyeceğim arkadaşlar. Şimdiden açık açık söylüyorum. Çünkü şans diyorum, hala yazmaya devam ediyorsunuz. Benim yapabileceğim bir şey yok. Her hafta bir kişinin kime çıkarsa artık şansında. Şuradan destansı garantili desteğe geldim abi. Açıyorum bir tane buradan. Bakalım ne çıkacak? Chris Vector'e çıktı abi. Ha, bu destansı garantiliymiş. Kuantum garantili sandım bunu. Pardon. Uf be. Nasıl başladık? Terminator desen çıktı abi Kar 98'e. Kardeşim bu hesaba girdiğinde çıldıracak. M93 ara kabus desen çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel şeyler çıkarıyoruz. Arkadaşlar da özel teklif olsaydı özel teklif alacaktım ama olmadığı için ben de bu seti almaya karar verdim arkadaşlar. Ve çok güzel başladık. Dediğim gibi kesinlikle siz de katılın diyorum. Kanalıma abone olun. Açıklama kısmında bulunan Instagram adresinden beni takip edin ve videonun bir kısmında vereceğim kodu bana Instagram adresinden gönderin arkadaşlar. Siz de katılın bu çekilişlere diyorum. Her hafta bir kişinin abi. Her pazar günü bir kişinin hesabını dizeceğim.
Yani her pazar diyorum abi, bir ayda 4 kişinin bu baktık çok mu iyi gidiyor bu videolar, çok mu izleniyor, çok mu like geliyor, ona göre 3 günde bir, 2 günde bir böyle süreye düşecek. PP Bizon'a çıktı abi. Hadi kuantumları açmaya başladık. Daha güzel bir şeylere çıkabilir. Şöyle Mehmetçik buraya çıkardık abi. Bak hesap çok güzel olmaya başladı. Hesap gerçekten çok güzel olmaya başladı abi. Mehmetçik buraya çıkarmayı başardık. Şöyle AUG'a falan da çıkarırsak çok güzel olur. AUG olsun, MPT olsun, Kar 98 olsun. Şöyle M21'e geldi. Arkadaşlar dediğim gibi bu kodu kesinlikle bana göndermeniz gerekiyor. Kodu göndermezseniz çekilişe katılamazsınız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Mekon'a çıkardık. Şöyle HK'dan şu ödülü de alalım. Şöyle markete girelim. Alfa kasası diyor abi. Alsak mı bir tane bundan? Alalım ya. Bir tane alfa kasası alalım. Bakalım ne çıkacak içinden. HK'dan yeni bir ödülümüz geldi. Bunu da aldık 7 günlük. Hep meme verdi. Şöyle girdim bakalım ekstralara. Bak arkadaşlar hesabı da görüyorsunuz. Pek fazla bir şey yok arkadaşım. Bunların zaten çoğunu biz çıkardık. 3-4 tane falan vardır. Arkadaşın hesabı boş. Yani çok iyi değil. Sizin gibi kötü hesabı olanlara yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Sizler benim yanımda olduğunuz sürece ben de sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle kasalara geldik abi. Platin şans kasamız var. Bir tane açtım. Bir adet Vendetta siyah susturucu çıktı abi. Platin kasa çıktı be. Daha güzel bir şey çıkabilirdi onun içinden. Hediye puan kasasını da açalım. 750 HP verdi. 500 HP verdi abi. Güzel. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Şöyle kasaları bir açayım. Abi be. Karambite hayalet desen çıktı. Bu bende yok ya. Abi bende olmayan şeyleri sizin hesabınıza çıkarıyorum arkadaşlar. 5 tane platin zula kasası çıktı. Çok güzel gidiyoruz. 30 günlük sabotaj kiti çıktı arkadaşlar. Ne oluyor? Çok iyi şeyler çıkarıyoruz ya. Yemin ediyorum. 5 tane platin kasa. Ne oluyor be? 6000 zula parası. 25.000 zula parası. Açmaya devam ediyorum hızlı bir şekilde. 500 materyal. Dediğim gibi arkadaşlar sık sık söylüyorum unutmayın diye. Yani sizin de hesabınızı dizmemi istiyorum arkadaşlar. Siz de bir yanlışlık yapmayın. Yani bir şeyi eksik yaparsanız sizin hesabınızı dizemem. Kanala abone olmanız gerekiyor. Açıklama kısmında bulunan Instagram adresinden beni takip etmeniz gerekiyor ve videonun bir kısmında verdiğim kodu bana Instagram adresinden göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları yaparsanız sizin de hesabınızı dizebilirim. Niye? Çünkü abi ilerleyen zamanda bu videolar çok izlenirse 2-3 günde bir kişinin dizeceğim ve şansınız daha artacak. Yani 35 seviye yaptık.
Şansınız artacak. 2 günde bir kişinin yani illa ki size de sıra gelecek. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle kuantumları geçtim. Kuantumları bir açalım abi. Faması çıktı. Kuantumları bir bitirelim. Hadi abi. AUK, Kuant 2 tane çıktı. Sona çıktı. MPT 76 S'e çıktı abi. O S'i kaldır oradan ya. MPT 76'ya çıksa çok güzel olurdu. M6 LVRC çıktı. Hiç fena değil abi. Hiç fena değil. Hiç sıkıntı yok. Açmaya devam ediyoruz. Scar SSR'a geldi. Çıkalım abi buradan. Şöyle 42 nerede abi benim uğurlu sunucum? Geldim. Destelere geldim. Kuantumların geri kalanını da burada açacağım arkadaşlar. PP 2000'e geldi. Bak bu da güzel abi. Hiç sıkıntı değil. Güzel silahları çıkarıyoruz ama şöyle AUG MPT, Kar 98 bunları çıkarsa çok daha güzel olur. Bir tane daha açıyorum şuradan. Dragunova çıktı. Hadi abi biz üzme ya. Bir tane şöyle taarruz silahına çıksın. Mehmetçiğe çıktı. Prosuna da çıkartmıştık bildiğiniz gibi. Hadi abi üzme bizi. M21'i çıkmıştı zaten. Sonuncuyu da açıyorum. M4 A1'e çıktı. Güzel abi. Hiç fena açılım olmadı bence. Hani güzel, çok kötü şeylere çıkmadı. Şöyle önemli taarruzlardan birine çıkarabilirdik ama çıkmadı. Buradan da bir destansımız var. AK-47'ye Transform Refleks çıktı. Abi hesap gerçekten güzel oluyor. Gerçekten hesap güzel oluyor. Ve açmaya devam ediyoruz. Daha bir sürü AWP koleksiyon destesi falan var arkadaşlar burada. Bunları da açmaya devam ediyorum. O kadar çok açıyoruz ki kasa oyun donuyor arkadaşlar. Siz de kesinlikle katılın diyorum bu çekilişlere. Sizin de hesabınızı dizmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 3100 aboneye yaklaştık. İyi gidiyoruz abi, iyi. Siz bana dediğim gibi defalarca söylüyorum. Siz bana destek verdikçe ben de sizlerin yanında olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Buradan açalım abi. Ne var başka? Samurai desen varmış. Bakalım ne çıkacak? FN fala çıktı. MPX'e çıktı. Fena değil. Tamam. Şöyle geldim. P90'a çıktı. Arkadaşlar kodu veriyorum. Bu kodu bana Instagram'dan göndermeniz gerekiyor ve Instagram'dan beni takip etmeniz gerekiyor. Kanala da abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kod 7 8 9 4 5 6 1 2 3 arkadaşlar. Kodumuz bu. 7 8 9 4 5 6 1 2 3. Bu kodu bana Instagram'dan göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hepinize cevap veremeyebilirim. Kusura bakmayın artık. Yanlış anlaşılma da olmasın. Bu kodu bana Instagram'dan gönderin. Sizin de hesabınızı dizeyim arkadaşlar. Her pazar günü bir arkadaşın hesabını dizeceğim bundan sonra.
Bu cumartesi falan da olabilir. Ağaç Raptor çıktı. Daha güzel bir şey çıksa daha iyi olurdu tabi. Bakalım başka bir şey kaldı mı abi şöyle. Şöyle özelleştirmeye de geldim. Kartlarıma da girdim. Bakın abi ilk başta bakın. Karambiti hayalet falan çıkardık ya. Sonra kuantumlara bakın abi. TP2000 olsun, M6 LVRC olsun. Sonra M4A1 olsun. Kar 98'e Terminator desen. Mehmetçik Pro'ya, Bizon'a. Bir AK-47'ye Transform Reflex, bir sürü şey çıkardık arkadaşlar. Hesap bayağı güzel oldu bence. Bir de şöyle taarruzlardan çıkarsak daha güzel olabilirdi tabi. Şöyle ekstralara girdik. Sabotaj kidi çıkardık arkadaşlar. 30 günlük. Umarım arkadaşımız bu hesabı beğenir. Eğer siz de beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi sizin de hesaplarınızı dizmemi istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz. Verdiğim kodu bana Instagram'dan gönderiyorsunuz ve Instagram adresinden beni takip ediyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.